Şimdi aynen.
Bir çentik attık oraya.
Diyelim ki ben şu hamurlarla yapalım.
Hı.
Şurada ben genetik olarak zaten yüküm var.
O yağ mı? Ha, bu aileden gelen.
Şöyle.
Anne dur çayınıza bir şey olmasın.
Evet, şöyle yapalım. Tamam, böyle daha iyi görünüyor zannediyorum.
Anne babadan gelen. Ha.
Anneden baba. Sonra ben okul okurken, okuldayken arkadaşlarıma özendim.
Sigara içmeyin sakın.
Ya sigara içmeye başladım.
Ya.
Ne oldu?
İçmeyin lütfen, içmeyin.
Üzerine bir tane daha ekledim.
E bu damarın çeperi gittikçe dolmaya başladı.
Gittikçe kalınlaşıyor.
Kaç yaşındayım ben şimdi?
Şu anda diyelim ki ben artık kırk yaşına geldim. Bir uzun süredir de kullanıyorum maalesef.
İçiyorum. Hmm, ne yazık ki.
Bütün uyarılara rağmen, bütün doktorlar televizyonlara çıkıp aman sigara içmeyin demesine rağmen içiyorsam kırk yaşına geldiğimde bu hale gelebilirim.
Peki bu damarın ne kadarı? Yedide biri gibi görünüyor şu an ama.
Yani kabaca evet.
Ha.
Kabaca da çok belki de çizgi halinde, çok fazla belli değil.
Ama kan akmaya devam ediyor buradan.
Tabii tabii kan akmaya devam ediyor.
Hani? Ha.
Tamam.
Bir şey, bir tülbent var mı ya? Bir tülbent var mı şöyle bir renkli hatta? Yok ama seninki olabilir bir tanem. Versene onu, onu kan yapalım biz. Kanımız olsun.
Heh, içinden geçirelim.
At bana bebeğim. Ha.
Harika düşündünüz Zahide Hanım bunu gerçekten.
At bana. At at at. Ha. Şimdi kan akmaya devam ediyor. Tabii bu renk değil ama ne olacak?
Evet, evet. İçinden şöyle hı hı,
Birkaç tane. Şöyle yaptım. Ha, buradan kan akışı devam ediyor.
devam ediyor. Peki, şimdi diyelim ki ben kırk yaşında o kadar e, karbohidrattan yüksek, şekerden yüksek besleniyorum ki kan şekerim de yükseldi.
Tamam. Kanımız akmaya devam ediyor. Gelsin pastalar, börekler.
Hadi bakalım bir pasta börek şuraya koyalım.
Vallahi gelmiyor yalnız şu an.
Yani bak tıkamaya başladım yavaş yavaş. E arkasından tansiyonum da var zaten. İlaç da kullanmıyorum. Hadi bakalım bir tane daha koy.
Çoluk çocuğun üniversite sınavı.
Ha, stresi koymadık değil mi?
Oo, değil mi?
En önemli şey stres aslında.
Asıl, asıl.
Ya ona en...
Evin kirası, çoluk çocuğun derdi, evlenmiş bile olsa bu sefer torunun problemi şudur budur derken.
Vallahi işte stres bu olsun bence. Ya en can alıcı renk burada o herhalde değil mi?
Bence de.
Şimdi ne oldu? Bakın gittikçe kalınlaşmaya başladı. Bu tabii tek taraftan olmuyor. Bu taraftan da oluyor.
Bu taraftan da.
E ne oldu?
Ha şöyle dur bakayım, bak geçirebilecek miyim?
Bakın. Bakın ne kadar zorlanmaya başladı.
Vallahi geçmiyor kan.
Gördünüz mü? Böylece işte damar tıkandı.
Peki kan akarken mesela bunu alıp götürse, hani şöyle hızla çektim diyelim, bunu böyle kopardım, bu da benimle beraber geldi.
Hı hı.
Burayı temizledim.
Süper.
Ama bu nereye gidecek?
Harikasınız. Ama ne oldu? Siz kalbimiz olun. Tamam.
Tamam olayım zevkle. <laughs> Ha sağ olun.
Süper. Kalbimizsiniz zaten. Neşemizsiniz.
Da.
Bu size doğru geldi. Değil mi?
Eyvah eyvah.
Bu sefer gelmesin.
Gelmesin bana doğru. Benim...
E gelirse çünkü ne yapıyor?
Bu beni durdurur.
Kalbi tıkadı, durdurdu. İşte enfarktüs, enfarktüs dediğimiz şey aslında bu.
Allah korusun. Ya böyle anlatınca daha da güzel anlaşılıyor değil mi?
Şimdi ben bunu mesela diyelim ki buradan attım, siz bu sefer bacaksınız.
Ha.
Ne oldu? Pıhtı nereye attı?
Bacağı geldi.
Bacağı tıkadı, gangren oldu.
Allah korusun.
Buradan gitsin, hop nereye?
Nereye gitsin?
Beyne gitsin. Ne oldu?
Felç oldum.
Felç oldu.
İşte bizim burada yapmamız gereken şey...
Şunları bir sırayla sayalım mı?
Heh, tamam.
Bak bu genetik.
Evet.
Ee, bu sigara.
Sigara, şeker, kolesterol, tansiyon, stres.
Bu şeker. Bu kolesterol. Bu da bir de daha bunun stresi var.
Daha yani buraya koymadığımız o kadar faktör var ki aslına bakarsanız. Gördünüz mü? Ha bunu ne yapabilirsiniz?
Kesinlikle öyle.
Şimdi bakın. Hayatta değiştirebileceğiniz şeyler var, değiştiremeyeceğiniz şeyler var.
Ha, değiştirebileceklerimizi söyleyin bize de bundan kurtulalım.
Şunları şimdi şeker kontrol altına aldım. Bunu attım.
Ha, geri geri gidebiliyor. Tansiyon.
Ki en azından durdurabilirim ama ben bunu hani baştan itibaren önlemini almaya çalışıyorum.
Ha.
Tansiyonu attım. Şekeri attım. Sonrasında neydi? Sigarayı hayatımdan çıkardım.
Ha, bıraktım.
Bu da stres diyelim. Hadi bunu çok zor atmak değil mi?
Bir genetik kalacak herhalde. Ama stresi de biraz zor atmak.
Evet. Stresi de hadi onu da ince bir katman kalsın o zaman.
Ha, azıcık şöyle yapalım.
Biraz şöyle incelteyim.
Dur bir de ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Biz buraya önlem alalım. Yani siz tabii. Ve buraya bize stent takın. Hani pek çok damarda stent takılıyor ya.
Ha tamam.
O stenti nasıl yapıyorsunuz? Yani bu burada dururken o gelen, tüh keşke getir deseydim size, unuttum ben de.
Şimdi. Ee, şey, evet.
Şöyle açılan ince ince e ama o kadar muazzam yapmışlar. Örgü düşünün, tamam mı? Kazak örgüsü. Şöyle büzüştürüyorsunuz, o küçücük oluyor. Açıyorsunuz, kazak genişliyor. Aynı öyle bir şeyin metali ve bunun içine girebilecek hali.
Şimdi elimde onu yapabilecek ne var bilmiyorum. Ee, heh, öyle olsun.
Şu var. Bak. Ha şöyle bu girerken damar olur olur.
Şimdi elimle yapayım mı?
Ha.
Elimle yapayım. Şimdi stenti şöyle yapıyoruz. Damar tıkalı ya. Stentim kapalı bir şekilde öncelikle.
Siz bu tarafa geçin olmazsa şimdi.
Şöyle duruyor. Tamam. Bakın şöyle duruyor stentim. Kapalı bir şekilde. Damarın içine giriyorum. Damarı tutabilecek misiniz bana?
Tabii.
Süpersiniz. Damarın içine girdim. Tabii normalde stentler çok daha ince. Burada açıyorum stentimi. Şöyle bastırıyor. Bunu da böyle açıyor.
Bu böyle geri geri gidebilir.
Heh, şöyle açıyor. Bakın aynı bu şekilde açıyor.
Hmm.
Böylece ne yaptı? Kan akışı tekrar stentin içinden gitti.
Şuradan çok daha kolay geçmeye başladı. Ha. Ama bu burada kaldı.
Ama şunu kaldı tabii.
Buna bir şey yapamadık.
Yok, o kalır.
Peki bu şeyin içinden geçmiyor mu sonra o stentin içinden tekrar kana karışmıyor mu?
Çok ender olarak bazen stent de örgülü dediniz ya.
Hı hı.
Şimdi stenti bunun üzerine koydum ya.
Hı hı.
Ne yapıyor? Stentin içinden yavaş yavaş bastırıp şöyle çıkabilir.
Bastırdı. Ha, çıkarsa sıkıntı olur mu?
Ee, olabilir tekrar.
Yine pıhtı, atı, pıhtı atması deniyor ya.
Olabilir, olabilir. Hı hı.
Duyuyorsunuz pıhtı atmış, eyvah. İşte beyne gitmiş felç olmuş, kalbe gitmiş, o kroner damar durmuş, Allah korusun oradan.
Ben bunu nasıl açıklıyorum biliyor musunuz Zahide?
Nasıl?
Ee, ben hastama diyorum ki karla kaplı bir yol düşün.
Hı, ne güzel bembeyaz.
Bembeyaz ama trafiğe müsaade etmiyor. Yani kan akışına müsaade etmiyor.
Ha.
Şimdi ben oraya stentle girdim. Kanı yanlara küredim.
Güzel.
Açtım ve akışı sağladım.
Ha, çok güzel. Doğru.
Ama kar yağmaya devam ediyor. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım.
Stres devam ediyor, ka- e, şeker devam ediyor, sigara içiyorsanız devam ediyor.
E tabii.
Yine kar yağdıkça süper bir örnekmiş bu da.
Tıkanabilir. Ve karın yağış şekli de tamamen hastaya bağlı. Bana bağlı değil. Şekeri yüksek devam ederse, tansiyonu yüksek devam ederse, e, kolesterolü yüksek devam ederse ne olacaktır? Kar tipi yapmaya başlayacaktır ve burayı tekrar kapatacaktır.
Peki, şimdi siz bu damarların içini görüyorsunuz ya, ilaç kullananlarda e, nasıl bir değişim oluyor?
Hı hı.
Yani gerçekten bu, bu biraz baskılanabiliyor mu ya da artması mı durduruluyor ilaçla?
Şimdi e, genellikle artışını durdurabiliyoruz. Yani bunları geriye almamız pek olası değil.
Hmm. O yüzden baştan ya da şimdi ne yapıyorsanız şimdi en azından geriye dönmeye çalışın.
Evet.
Yani durdurmaya çalışın en azından. Peki, bugün diyelim.
Bence bugün diyelim.
Şimdi benim, benimle gelin lütfen.
Evet, bugünden itibaren.
Ha, dur sizin sandalyenizi almayayım.
Tamam.
Ben bunu çok fazla yapmıyorum.
Hmm.
Nedense bu babaannemdenmiş. Sanki o karşımda da ayıp olacakmış gibi. Beni affedin ee, ama şöyle bacak bacak üstüne attım. Güzel görünüyor değil mi böyle? Hanım hanımcık oluyoruz, kibar oluyoruz. Açık. Ee, fakat ben çok ciddi bir şey yapıyorum vücuduma. Bacak bacak üstüne atınca ne oluyor diye soracağım ama Döne Hanım karşımızda. Döne Hanım günaydın. Döne Hanım. Döne Hanım. Bakalım bize dönebilecek mi? <laughs> Siz sesimi duyuyorsanız bize merhaba deyin. Bacak bacak üstüne atmayın diyen bir sürü yazı okudum. Neden?
Şimdi e, bacak bacak üstüne atmak acaba varise neden olabilir mi? Damar tıkanıklığı yapabilir mi diye bir sürü araştırma yapıldı hakikaten.
Bir şey daha, selülit yapar mı? <laughs>